Bunu yaparken o zeytinyağını da yapabilirler mi?
Tabii beraber yapıyorlar.
Heh, beraber yapın.
Tabii beraber yapıyorlar. Yani bu her zaman hiçbir mahsuru yok. Ve her gece yatmadan da yine bakın daha büyük bir sıkıntınız varsa üçüncü kalın bağırsak için bir formülü veriyorum. Yine e, küçücük bir fincan zeytinyağının içine birazcık limon sıkın. Az da on damla da keten tohumu yağı. Bakın keten tohumu yağı. Allah'ın yarattığı mucize bir bitki. Mucize bir yağ. on damla keten tohumu yağı en az iki yüz gram ketenden çıkmaktadır. Eskiden bizim köyümüzde e, bezir yağı vardı. Biz nasıl büyüdük? Neden hastalanmıyoruz? Her gün sorardım ben. Keten tarlalarımız vardı. Kahvaltıda hiç kimse bir şey yemezdi. Kocaman bir o bezir yağı dediğimiz şeyi koyarlardı. Kara buğday ekmeğini içine basardık, yerdik. Ben hiç duymadım ne annemin ne babamın kabız olduğunu, kalın bağırsak problemi olduğunu.
Hepsi bunlar yeni çıktı hep.
Evet, keten tohumu yağı, zeytinyağı, bakın bu ikisini içine biraz da limon sıkın, siz siz olun.
Hiç böyle şeyler yok. Limon.
Sabah, akşam, öğlen yemeklerinizde sos gibi bulundurun. Böyle salatalarınızın üstüne dökün. Gece yatmadan da için.
Doğru.
Safra taşlarınıza, o fekerleriniz vardır. Kalın bağırsağın etrafı taşlaşır böyle. Bunların atılmasında hepsinde faydalı olduğunu ve dünya kurulunda bunların hiç kimseye zararı olduğunu altını bir daha çizmek istiyorum.
Daha ne olsun ya, unutmayın. Zeytinyağı ne kadar olsun? Fincana.
Fincanın içinde yarım yarım yarısına kadar zeytinyağı, üstüne on damla keten tohumu yağı, on damla da limon sıkın.
Kahve fincanına yarısına kadar zeytinyağı. on damla keten tohumu yağı. Limon sıkın, karıştırın.
Karıştırın. Bunu sos,
Doğru söylüyor hocam. Salatalarınıza koyun yediğiniz. Ne bileyim domates salatalık yiyorsunuz. Ona bile şöyle gezdirin. Tabii.
hayatları değişecek.
Hiçbir zararı yok bir kere. Bakın zararı yok. Yani ay bana dokunur da diyemezsiniz.
Seda Hanım,
Hiçbir zararı yok.
efendim bunu yapıp da neden bu kainatta Allah'ın mucize yaratığı olan insanın reçetesi olan Kur'an'da zeytine ve yağına yani neden yemin ediyor Allah? Bir sebebi var bunun.
Evet.
Şifa var diyor. Al bunu kullan diyor. Siz siz olun, bunları yapın. Kalın bağırsak rahatsızlıklarınızdan kesinlikle kurtulduğunu göreceksiniz. Yine her gece bir diş sarımsak.
Bakın yine bu kalın bağırsakta, çünkü kurtlar burada. O parazitler, kıl kurtları, trişinler, eşerişler hepsi bu kalın bağırsakta. Şimdi sadece kalın bağırsakta değil, kalpte, beyinde pek çok yerde var. Haftaya bu parazitleri bir işleyelim.
Konuşalım hocam, evet, evet.
Görüntülerini de getirelim. Dünya bir görsün. Hayatlarınız değişecek. O çocuklarınız yerlerde sürünüyor. O otobüslerde tuttuğunuz yerler, oturduğunuz yerlerde de neler var neler var.
Merdiven trabzanları, alışveriş merkezlerinde.
O girdiğiniz havuzlar, havuzlara şimdi birisi hepatitli, öbürü de giriyor. Hadi buyurun. Kim anlattı, hiç duydunuz mu bugüne kadar bunun tehlikelerini? Ha, çok önemli, bulaşıcı bunlar.
Ben havuza giremiyorum mesela, gülüyorlar bana.
E, bulaşıcı.
Giremiyorum, havuza giremiyorum.
Yani şimdi buna dikkat etmek lazım.
Ne bileyim, çoluk çocuk giriyorsa hiç giremiyorum.
Efendim ben Hollanda'da enstitüm var. Erasmus Üniversitesi ile çalışıyorum. Orada devlet sigortasından halk havuzlara gönderilir. Herkes rehabilitasyon için. Daha Türkiye buralara gelecek insanlar inşallah. İnşallah. Bu otellerimiz boş duruyor, havuzlarımız. Zorunlu aile hekimi diyor ki sen saat üç ile beş arası eşinle havuza gideceksin, spor vesaire. Ama ne istiyor biliyor musun? Hepatit testi yaptır diyor. Neden? E çünkü oraya giren birine bulaşıcı olmasın. E kanda sekiz gün, tükürükte altı gün yaşıyorsa bu.
Tabii ya.
E şimdi çok önemli bu. Hele Avrupa'da büyük bir tehlike. Almanyalılara söylüyorum. E orada biliyorsunuz temizlikte biraz sıkıntı da var. Hani teharet şu bu konusu. E onlar öyle dalıyor havuza. Ne oluyor? E şimdi yani
Aa, girmem, dünyada girmem. Çatlayana kadar güneşin altında dursam da duşa giderim, girmem.
<laughs> ama
Gerçekten de girmiyorum. Yani beni tanıyan herkes şimdi kafasını sallıyor. Ee, girmem. Havuza gire, giremiyorum, bilmiyorum.
işte termaller onun için mineral olduğu için bu mikropları öldürme yeteneği olduğundan tabii ki çok acı bir şey. Bu termaller de suları temiz mi? Acaba arındırıp tekrar suyu mu veriyor? Paralı oldu ya Seda Hanım. Bu milleti uyaralım.
Evet.
Sular özel idarelere bağlandı. Şimdi suları veriyorlar havuzlara. Acaba temizliyor mu? Vatandaş biliyor mu bunu? Yoksa kılı tüyü döküntü parçasını alıp aynı suyu mu veriyor? Mutlaka termale gittiğinizde bunları sorgulayın. Ben size burada bu işin uzmanı gibi söylüyorum. Yaptığımız kamplarda niye seçiyoruz oraları buraları? Başka yerlere gitmiyoruz. Bu sularda büyük sıkıntı olup sefa yapayım derken cefaya bir kapılırsınız.
Allah korusun.
Dişçinizi de iyisinden seçin, değil mi? Diş alırken de çok önemli buralardan.
Güvendiğiniz olsun. Manikür, pedikür, manikür, pedikür.
Restoranınızı bilhassa bakın pedikürlerde tırnağı alıyor şimdi. Kanadı. Bunda kaldı. E sizi de yaptı. Size de kanadı geçti. Bağışıklığınız düşüşse, düşükse acaba bulaşır mı? Şimdi kızımız diyor ki bir tanesi, e benim diyor karaciğerimde yağlanma var diyor. Doğru mu?
Değil, her neyse yani karaciğer yağlanır mı? Ben şimdi diyorum ki koyun kestiniz mi? He, kestim. Yağ var mıydı üstünde? Yok. Yani kistleşiyor mu? Sertleşiyor mu? Ne oluyor? Önce fibroz oluşur, sonra siroz oluşur, kansere gider mi? Hasta... E bunları hiç kimse konuşmuyor ki. Hiç kimse anlatmıyor. Ben hiç duymadım ki havuzlara giderken hepatit testi yaptırın. Yani bu çok duyarlı. Bu ülke sadece şu sözümü dinleyip bakanlıklar böyle bir şeyle alsa hastalıkların önüne geçeceğiz. Türkiye'mizin bu ilaç yükünden kurtulup daha büyük işler yapabileceğimiz kanaatindeyim diye söylemek istiyorum.
Ayrıca biliyor musunuz artık böyle e, tırnakla ilgili elle ayak manikür pedikür yaptırılan yerde de mesela benim gittiğim yerde çok iyi biliyorum, çalıştırdıkları elemanların bile kan testlerini istiyorlar. Böyle olmalı. Çünkü gidiyorsun oraya elini ayağını e, sen istediğin kadar evinde kendin yapıyorsan ne güzel, kendin bütün e, dezenfektesini yapıyorsun. Ama kendi şeyini taşısan da yanında aletini olmuyor. İlle onlar kendi bir şeylerini kullandıklarında aslında çok önemli bir şey. Gerçekten benim gittiğim yer öyle. Testi var. Bütün çalışanların pırıl pırıl tertemiz, biliyorsunuz ki ellerinizi uzattığınızda ve bütün aletler dezenfekte. Ne olur bunlara hocam doğru söylüyor, dikkat edin. Peki
Hepatit çok önemli. Bir cümlede ben ekleyeyim Seda Hanım.
Türkiye'de neredeyse yarısı, belki de yarısından fazlasının hepatit hastası olduğunu biliyor muydunuz?
Evet, çok yaygın sarılık diyorlar ve bunun tedavisi de çok zor. Ancak bu lavman beden temizliği ve ürünlerimizle pozitifi altı ayda negatife döndürme durumu söz konusu. Hatta evlenirken bile hepatit testi isteniyor.
Testi isteniyor tabii.
Hollanda'da berbere gidin bakalım. Yani bu ülkede sağlık bu kadar ucuz mu? Gidemezsiniz. Berberde ustura yok zaten. Herkesin isimli şeyleri. Yazıyorsunuz Ahmet Maranki'nin usturosu ayrı ve özel olarak konulmuş. Herkes numaralı. Öyle geldim ben, al şeyi kes kanadı.
Allah korusun.
Acaba olabilir mi?
Ay dikkat edin.
Bakın bunlara dikkat etmemiz lazım. Şimdi bize mail atıyorlar işte Maranki Hoca böyle dedi. Acaba ondan başka bu ülkeyi düşünen yok mu? Ben bilim adamıyım. Ebedi saadetimi düşünüyorum. Allah'ın bana verdiği bu bilimleri imkanlar nispetinde halkımıza bilgilendirmek zorundayım. Bunu söylemek. Onun için bu konular araştırılmalı diyorum. Tıraş bıçağından dişçinize, havuzundan, toplu taşım araçlarından eve, biz eve geldiğimizde ne yaparız biliyor musunuz?
Evet.
Eve girdiğimizde önce çorabımız, ayakkabımız çıkar, elbisemizi asarız. O balalarınız var, yavrularımız var. Dede baba geliyor eve, tramvaya oturmuş. Adam affedersin sidiğini kaçırmış, mikrop. Tüberküloz olur, verem olur, H I V olur, herpes olur, hepatit olur. Doğru değil mi? Oturdu koltuğa, çocuk geldi yatırdı, yuvarlıyor. E bulaştı buna. Temizlik imanın yarısıdır diyor.
Peki hocam. Öf.
Ama çözüm var. Kainat eczanesinde bütün bunların dertlerin devası, bağışıklık sisteminiz güçlü olacak.
Elimi koklayayım.
<laughs> İçiniz açılsın.
Eyvallah, açıldı, içim açılsın.
Çözüm var. Onun için siz siz olun. Allah'ın ilk emri olan bu kitapları da okuyun. Bu bilgilenin hayatınızda kaliteli olarak, evet, evet.
Okuyun, evet. Burada görüyorsunuz bakın. Şifalı taşlar. Peki hocam bir şey söyleyeceğim. Ee, hani biraz önce e, hemoroid dedik, bağırsak, mesela e, bağırsak hastalıkları da. Özellikle şunları yemeyin. Mesela bunu yiyin, bunu yapın dedik. Şunlara dikkat edin diyeceğimiz de var mı?
Kesinlikle kalın bağırsak çok çok önemli, çok yaygın. Ben bir kere diyorum ki işte bu basurlarınızı aldırmayın, hemen bir yerinizi kestirmeyin diyorum size. Tabii çok çok önemli bu konu. Ee, komplikasyonları vardır. Tabii hekiminiz buna karar verecek. Bizler hekim değiliz. Bunun altını çizmek istiyorum. Mesela et. Et. Etlerde et, tavuk ve süt ürünlerini ne yapacaksınız? Şimdi toplum artık bir et kültürü. Demin dedik ya, Akdenizler niye sağlıklı? Ot yiyorlar.
Ot yiyorlar.
Biz et yemeyin demiyoruz size. Ama haftada bir gün et yiyin. Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman.
Sizin etini yediğiniz hayvan ne yiyor? Ot yiyor.
Evet, bakın.
Ne kadar vahşiyiz. Biz de gidip onu yiyoruz. Anne fenayız ayol. Hayvan gidiyor otu yiyor. Biz hayvanı yiyoruz. Otu ye.
Yani şöyle bir denklem kuralım. Ee, Seda Hanım güzel bir şey söyledi. Etlenmek istiyorsanız ot yiyeceksiniz demek ki, değil mi?
Ha?
Hayvan.
Sizin o bayıla bayıla o semiz semiz gördüğünüz hayvan ne yiyor? Otu yiyor. Doğadaki, tabiattaki otu yiyor. Biz de gidip ona gözümüzü dikiyoruz.
Şimdi et de bir tabii ki protein kaynağıdır ama sebzelerde de protein var.
Evet.
Bu çok çok önemli. Onun için e, etleri bir de pişirdiğinizde işte mukus olması durumu. Yani ölü bir şeyin hazmı, tabii bunlar çok zor ama ben mesela şahsım için söylüyorum. Ben sadece kuzu eti yerim ve oğlak eti yerim. Bunun dışında da köyümde yaylak hayvan bulabilirsem yememeye çalışıyorum.
Oğlak.
Ölmedim, diriyim, sağlıklıyım.
Peki ben hemen kür tarifi istiyorum hocam senden. Tiroid kürü. Bak bende de. Herkeste var be neredeyse, değil mi? Vallahi eskiden bunları da bilmezdi insan. Şimdi herkesin bir tiroid ya şey düşük ya yüksek.
Evet. Bununla ilgili de yine e, ceviz içi alkali su.
Ceviz içi, alkali su.
Şimdi e, geçen hafta çok büyük bir talep oldu. Herhalde bu millet yine dediğiniz gibi hepatit yanında tiroidleri de biz yine görüntüleme merkezimizde otuz organı görüntüleyebiliyoruz. Bir saatte radyasyonsuz enerji görüntülemesi. yüz kişinin seksen beşinde paratiroid çıkıyor ve nodül çıkıyor mutlaka. Neden? Bir, beslenmemiz bozuk, ikincisi stresli bir hayat yaşıyoruz.
Kozmik bilime göre tiroidleriniz trafodur, bedenin trafosudur. Yani çok sinirlendiğinizde onu dengeler, içeriye ona göre yollar ama bozulursa direkt bedene geçtiğinizde camı pencereyi kırabilirsiniz. Sinirli, stresli olabilirsiniz. Zaten herkes biraz bugün öyle.
Evet.
Birazcık yani, birazcık var.
Evet.
Onun için siz siz olun. Ceviz ekranda görüyorsunuz. Bütün bir cevizi alıyoruz. Cevizleri kırıyoruz. Bakın. O tarifimiz var, o formülü verelim arkadaşlar.
Evet.
Çünkü biz söylüyoruz. Söz unutuluyor ama yazı kalıyor.
Evet.
Burada e, tiroid küründe bunu bir yapın.
Ceviz içi alkali su.
Evet, alkali sulu alıyorsun. Neden alkali su? Bedeninizin P H'sı yedi buçuk civarıdır. yedi yedi buçuk arasıdır.
Evet, tarifimiz şu anda ekranda.
Evet. Onun için bunun altındaki suları, aldığınız suları içerken bakır. yedinin altındaki sular bedene asitik özellik katar. Onun üstünde olmalı lazım. Mesela zemzem suyu on üç alkali, P H'sı on üçtür.
yirmi bir tane ceviz içi.
yirmi bir tane cevizin içini, lepesini alıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi. İçindeki hançeriyle birlikte, kabuğuyla, iç kabuğuyla birlikte.
Bir litre de alkali su.
Koyuyorsunuz bunun içine, yedi gün etrafını sarıyorsunuz ve dolaba koyuyorsunuz. Kapalı bir yere, ışık almayacak şekilde. Ondan sonra her gün sabahleyin kalktığınızda bir tane cevizi yiyorsunuz. İçindeki hançerini tekrar o suyun içine atıyorsunuz. Ve bir fincan su içiyorsunuz.
O hançeri biliyorsunuz, o perde gibi bir şey ayıklıyoruz ya, ha onu.
Evet. Bunu bile soran var. Yine tebrik ediyorum Seda Hanım.
Tabii tabii tabii.
Onu bile hiç görmemiş. Sen ceviz yememiş ki. Cevizi biz şimdi kırık halde görüyoruz. Hiç onu gören yok.
Evet.
Evet. Bir de tavsiyem, bu cevizlerinizi alırken açık ceviz almayın. Şimdi bakın bunun üstünün bu halleri, bunda bir aflatoksin, ambar zararlısı olabileceğine, fındık, badem, fıstık, ceviz alırken bunun üstünde buralarında tüylenmeler görürseniz, hafif küflenmeler görürseniz bunlar ambar zararlısı olabilir, aflatoksin olabilir.
Bak.
Bakın kırılmış bu şekilde ekranda gördüğünüz gibi bu cevizlerden alın. Asla böyle bir yerini gördüğünüz zaman toksin alırsınız.
Yani yani böyle taze mi alalım?
Kırınız, kendiniz kırın ceviz.
Kendiniz kırın anam.
Kesinlikle. Kırarak